Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Selim Gökşin. Bu bölümde birazcık nostalji yapacağım gibi hissetseniz de yok. Hiç öyle nostaljiden falan bahsetmeyeceğim. Ama evet, biraz nostaljiden kaynaklı böyle bir bölüm çekmek istedim. Podcast'in istatistiklere baktığımda inanılmaz mutlu oluyorum. Daha önce de söylemiştim. Çok kalabalık bir kitle beni takip etmiyor ama çok kaliteli bir kitle beni takip ediyor. Çünkü podcastler arasında çok dinlenenlerin içerisine girdim. Bilhassa business iş kategorisinde. Bu beni çok mutlu etti. Dinlemeler harika gidiyor. Ve o istatistiklerde görüyorum ki çok genç arkadaşlar beni takip ediyor. Üniversiteli arkadaşlar beni takip ediyor. Zaten üniversiteden arkadaşlar da beni sağ olsunlar üniversitelere davet ediyorlar. Orada tecrübelerimden bahsetmemi istiyorlar. Bu benim için biraz şaşırtıcı, çok alışık olmadığım bir şey. Ama tabii ki yaşta ilerliyor. Hani birileri tecrübe sorduğunda varsa eğer anlatmak lazım. Çok seviyorlar arkadaşlar tecrübeleri dinlemeyi. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum tabii. Bugün üniversitede olsam nasıl olurdu, şöyle yapardım falan. Ya nostalji çok güzel bir şey. Her zaman güzel geliyor. Eskileri anmak insana değişik bir zevk veriyor. Buna çok takılmamak lazım. Bu arada küçük bir tavsiye olsun. Nostalji zevk verir ama geçmişten çok fazla bahsetmek büyük bir meziyet değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben çok ondan bahsetmeyeceğim. Bugünkü tecrübelerimle üniversitede olsaydımı anlatmayacağım size. Yani bu yıllarda üniversitede olsaydım eğer nasıl bir öğrenci olurdum, neleri farklı yapardım, ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü benim üniversite yıllarımdan bugüne çok uzun yıllar geçmiş olmasa da çok şey değişti. Dünya çok değişti. Çok değişik şeyler gördü ve tabii ki teknoloji hiç durmadı. Bambaşka bir yere evrildi. Hepsinden önce üniversitenin önemi çok tartışılıyor. Üniversite olmalı mı olmamalı mı? Ben çok önemsiyorum. Üniversitede öğrendiklerinizin yanı sıra üniversitede edindiğiniz tecrübeler ve çevre size çok büyük fayda sağlayacak. Ama tabii ki bilmek lazım ki her üniversite birbiriyle aynı değil. Hele Türkiye'de çok fazla fayda sağlamayacak kötü üniversiteler var. İyi olmayan bölümler var. O dönemde de verdiğiniz kararlar tüm hayatınızı etkileyecek kararlar. Ama üniversite genel olarak aslında asıl yapısı olarak çok faydalı. Tüm ülkeye, insanlara ve dünyaya çok faydalı. Ama iyi değerlendirmek lazım. Üniversitenin size tek başına çok faydası olmaz. Sizin nasıl bir katkı aldığınız ve kendinize katkı sağladığınız çok önemli. Bu üniversitede neleri farklı yapardım, ben olsam üniversitede ne yapardım size bahsedeceğim biraz madde madde. Ama öncesinde genel olarak şundan bahsedeyim. Üniversite yılları aslında boş zaman yaratabileceğiniz en makul dönem. Her zaman kendiniz için bir zaman bulabilirsiniz ama üniversite yılları diğer hayatınızın bölümlerine göre en verimli zamanı geçirebileceğiniz bir dönem. Çünkü üniversiteden sonra işler sarpa sarıyor arkadaşlar. Hani bir iş bulmanız, işe girişmeniz ve sorumluluklarınız fazla Kendinizi geliştirmek ya da kendinize vakit ayırmak için, eğlenmek için vakit bulamayacağınız bir döneme dönüşüyor. O yüzden üniversite yıllarını gerçekten iyi değerlendirmek lazım. Mesela kitaptan çok dem vuruluyor. Nereye giderseniz gidin çok kitap okuyun diye ve arka arkaya kitaplar geliyor. Bir kitap listesi yapsanız yeni çıkan kitaplara vakit bulamazsınız. Kitap okumak için de en doğru vaktin ben üniversite olduğunu düşünüyorum. Kendinizi bu kadar geliştirebileceğiniz bir dönemde de tabii ki eğlenmekten hiçbir şey sizi alıkoyamaz, alıkoymamalı. Eğlenmeye de vakit ayırmalısınız. Bu da üniversitede çok fazla vakit ayırabileceğiniz, zaman bulabileceğiniz bir konu olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle, bugün neler değişti benim üniversite dönemime göre? Bilgiye çok hızlı ulaşabiliyorsunuz parmaklarınızın ucunda ama sizinle birlikte herkes ulaşıyor. Bu yüzden bu bir avantaj olsa da bir yandan da rekabeti arttırdığı için bir dezavantaj da. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? O bilgiyi işlemeyi kolaylaştırmak için teknolojiden doğru faydalanmanız lazım. Bugünün gerekliliklerini, teknolojiyi çok iyi bilmeniz ve teknolojiye de adapte olmanız gerekiyor. Şimdi size bugün üniversitede olsam ne yapardımı anlatacağım ama hepsinin temelinde zamanı nasıl kullanmak yattığını da söylemem lazım. Gerçekten arka arkaya söyleyeceğim bütün konularda temel olan konu zamanı nasıl kullandığınız. Unutmayın arkadaşlar, 20'li yaşlarda zaman sizin lehinize işlerken yaş ilerledikçe zaman aleyhinize işlemeye başlıyor. O yüzden üniversite yıllarını, 20'li yaşlarınızı çok iyi değerlendirmelisiniz. Geçelim maddelere. Benim için çalışmayı düzene sokmak çok önemli. Bugün bu yaşımda bunu çok daha iyi anladım. Üniversitede çalışma prensipleri oluştururdum. Nasıl bir prensip? Bu günlük saat saat bir plan olabilir. Bu kimisi için harika bir düzendir. Kimisi asla böyle bir şeye uyamaz. Ama kesinlikle şunu çok iyi bilirim ki bir zincir oluştururum kendime. Yani günde bir saat buna çalışılacak, günde yarım saat şuna çalışılacak gibi takip ettiğim bir düzenim olması lazım. Herkes kendi planını, kendi prensibini oluşturmalı ama takip etmeli. Takip etmezseniz tahmin edersiniz. O yüzden takibinizin altında bir şey olması lazım. Zaten öğrenme sürecinde süreklilik gerektiren birçok iş yoğun bakılmadığı için hiç yapılmıyor. Ne demek istiyorum? Örneğin yeni bir dil öğreniyorsunuzdur ya da yeni bir beceri elde etmek için sürekli çalışmanız gereken bir konu var. Günde 3-4 saat bakmanız lazım aslında. En iyisi budur. Ama 3-4 saat ayıramadığınız için hiç bakmıyorsunuz. Ama halbuki onun yerine her gün yarım saat ya da her gün 1 saat gibi bir plan yapsanız şunu anlarsınız. Kocaman gününüzün içerisinde aslında 1 saat inanılmaz kısa ve vakit ayrılabilir bir düzen. Bir de bugün o kadar çok teknolojik yardımcılar var ki bunlardan faydalanarak kesinlikle atlamamaya çalışırım ve o günlük çalışma prensibimin içerisinde yeni becerileri elde edinmek için planım, bir düzenim olur. Bundan asla vazgeçmezdim. Bir diğer madde de yabancı dille ilgili. Evet, yabancı dil artık tartışılmaz bir konu. Çok çok önemli. Peki İngilizce yabancı dil mi? Hayır. Artık İngilizceyi yabancı dilden saymıyoruz. Kimse saymıyor yani. Dünya yabancı dilden saymıyor. Bu yüzden İngilizcenin ileri seviye olması için bir düzen yaparım, bir planlama yaparım. Der şimdi bir de Cambly sponsorluğunda size kupon kodu falan verirmişim. Yok, bunun Cambly ile bir alakası yok. Ama İngilizceyi artık böyle akıcı bir hale getirmek için plan yapardım ve üniversite bitmeden en az ekstra bir dil daha öğrenirdim. Hatta iddia ediyorum üniversite içerisinde İngilizcenin dışında 2 dil daha öğrenilebilir ama hadi iddia etmeyeyim, zorlamayayım ama en az bir dil daha öğrenerek üniversiteyi bitirirdim. Dil pratikleri için plan yapmanız lazım. Zaten yurt dışı çok önemli. Yurt dışı planlamanız lazım.
Üniversite sürecinde yurt dışına gitmelisiniz. Örneğin hiç pasaportunuz yoksa, yurt dışına çıkmadıysanız kendinize bir hedef koyun. Yurt dışına çıkma hedefi koyun. Yani Kıbrıs'a falan gitme planı yapmayın tabii ama yurt dışına çıkma hedefi koyun. Bunun dilinize nasıl bir etki olduğunu kendi gözlerinizle görün. Yabancı dili öğrenmek için artık hangi YouTube videosuna girerseniz girin, hangi podcast'ı dinlerseniz dinleyin, herkesin söylediği bir şey var. Tecrübe edeceksiniz, maruz kalacaksınız. O yüzden İngilizce dili gramerle falan çalışarak öğrenilecek bir şey değil. Yabancı dili öyle. Kendinizi maruz bırakacağınız bir sistem geliştirip bu yabancı dil işini çözmeniz lazım. Ben bugün üniversitede olsam yabancı dile bütün derslerimden daha çok odaklanırdım. Bir diğer madde de kitap okuma konusu. Şimdi herkes kitaptan bahsediyor. Neyi dinlerseniz dinleyin kitabın faydalı olduğundan bahsediyor. Kitap konusunda da kendinizi tanımanız lazım. Örneğin bugün üniversitede olsam asla zorla kitap okumazdım. Ne demek? Bu 30. sayfasına, 40. sayfasına geldiğimde eğer kitap beni içine çekmediyse kitabı kaldırır atarım, bir sonraki kitaba geçerim. Çünkü kitap işi zevkle yapılması gereken bir şey. Asla zorla yapılamaz kitap işi. Ve kitapların mümkünse özetini çıkartırdım. Eğer mümkün değilse altını çizmenin bir ilerisinde not tutarak giderdim. Her kitap için bir ekran açarım. Bu Google Drive'de bir dosya olabilir. Notion'da bir sayfa olabilir. Her kitabın notlarını oraya aktarırım. Kitap bittikten sonra bir de notlarımı okursam kitabı çok daha iyi öğrenmiş olurum. Çünkü kitaplar okunup geçilecek şeyler değil. Birazcık öğrenilmesi gereken bir şeydir. Her kitabı bir araştırma malzemesi olarak kullanmak çok önemli. Kitap okumanın hobi olmadığını iyi bilmeniz lazım. Kitap okumakla beraber kütüphanelerde daha fazla vakit geçirirdim. Bizim okulumuzun kütüphanesi muhteşemdi. Yani Türkiye'nin zaten en önde gelen, en değerli kütüphanelerinden bir tanesiydi Bilkent'in kütüphanesi. Bugün hala öyle yanlış bilmiyorsam. Kütüphanede çalışmak, bazen sessiz ortamlarda çalışmak yerine insan bir kafede kalabalık ortamda çalışmayı tercih eder. Ben de çok severim ama kütüphanede çalışmanın çok değişik bir etkisi olduğunu inanıyorum. Kütüphanede daha fazla vakit geçirmek lazım. Bence beyne, çalışma düzenine çok daha farklı bir etkisi var. Zaten ders çalışmalarımı kütüphanede yapardım. Bir de konferans konusu var. Şimdi konferanslara gitmek, katılmak çok önemli ama bir de YouTube'daki konferanslar var. Bu konferansları, hatta podcastleri dinlemek için de bir plan yapardım. Çok fazla içerik var. O kadar fazla içerik olunca orada bir süzgeç olması lazım. Kendi süzgecimi yapar, o süzgeçten geçirir, planlardım ve izleme listesi yapardım. Anlık izlemeye çok fazla girişmezdim. Neden? Çünkü karşıma çıkanları değil, araştırdıklarımı izlemem lazım. Bu benim size bir tavsiyem olsun. Araştırdıklarınızı izlerseniz beyniniz daha iyi öğreniyor. Çünkü araştırmaya başladığınızda beyniniz bir açlık oluşturuyor ve bu açlıkta sürekli kendini doyurmak için içeriye bilgi alıyor. Siz de araştırma sonucu karşınıza bir konferans, bir konuşma, bir içerik çıktığı zaman bunu öğrenmeye çalıştığınızda normalde karşılaştığınızdan daha fazla ve daha iyi öğrenirsiniz. O yüzden YouTube'daki ve Spotify'daki içerikleri öğrenmek için bir liste oluşturur. Bu liste üzerinden tükete tükete giderdim. Sosyal medyaya gelince asla sosyal medyasız olmazdım. Sosyal medyam olsun isterim. Size de kimse sosyal medyanızı kapatın, kapatırsanız daha iyi olur diyorsa yalan söylüyor. Böyle bir şey olmaz. Ama sosyal medya kullanımımı bir düzene sokardım. Çünkü günlük izleme süremi takip ederim. Ne kadar benim vaktimi alıyor veya ben ne kadar faydalanıyorum diye bir şey ortaya koymaya çalışırdım. Bilhassa Instagram sizden vakit çalmaya çok müsait bir yapı. Hepimizden çalıyor aslında ama bunu ne kadar faydaya dönüştürmek lazım. Evet, arkadaşlarınızla oradan görüşün, eğlenin, gülün. Bu çok önemli. Asla bunlardan geri kalmayın. Ama bir kafeye oturup lak lak yapmak yerine Instagram'dan da sanal olarak lak lak yapabilirsiniz. Bunu bütün gün yapmamanız lazım. Bir kere insan hiçbir şeye karşı aciz olmamalı. Ben Instagram'a karşı aciz olmamak için kendimi tartan bir insanım. Bugün üniversitede olsam bunu da yapardım. Mesela sigaraya karşı da öyle. İnsanlar çok acizler. Bir zevkle, keyifle sigara içen var. Bir de durmadan sigara içen, işte hiç olmadık yerde ders bitsin de dışarı çıkayım, toplantı bitsin de bir an önce sigara yakayım diyenler var. İçmediği zaman eli kolu titreyen insanlar var. Bu bir acziyet göstergesidir. Sosyal medyada öyle. Boş kaldığınızda eliniz telefona gidiyor, tuş kilidini açıyor ve birden Instagram'a tıklıyorsanız ve sonra birden neden girdiğinizi bilmiyor ve anında çıkıyorsanız bunu kontrol altına almak lazım. Ve geçmişte üniversitede yaptığım şeyi bugün üniversitede olsam yine yaparım. İş hayatına erkenden girmek. Eğer bir girişimcilik ruhunu hissediyorsanız kendinize, girişimci olmayı planlıyorsanız bir an önce bir girişimde bulunmanız lazım. Bu hayalinizdeki girişim olmak zorunda değil. Ama deneyip yanılma kısmını önden atlatmak için bunu öğrencilik döneminizde yapmanız gerekiyor. Eğer bir girişimcilik ruhu yok da kendinizi bir profesyonel olarak addediyorsanız bir yerlerde çalışmaya başlayın. Hatta sadece tecrübe edinmek için, para kazanmak için çalışmanıza gerek yok. Çünkü başarmak için başlamanız gerekmiyor. İlk hedefiniz tecrübe edinmek olmalı. Başarmayı hedeflemenize gerek yok öğrenciyken. Eğer başladığınızda bir de başarırsanız harika bir şey tabii. Ama hata yapma becerisini, bu da bir beceri gerektiriyor ya da hatadan geri dönme becerisi diyelim. Bu beceriyi elde edebilmek için vakit harcamanız lazım. Bu vakti öğrenciyken harcamanız gerekiyor. Okulda hata kötü bir şey olarak algılanır. Sınavlarda öğretmenler, yani okul sizden hata yapmanızı istemez. Ama gerçek hayat öyle değil. Gerçek hayatta öğrenmenin yolu hatadan geçer. İlk denemeler genelde iyi sonuçlar vermez ve değerli işleri ilk denemelerden çıkartamazsınız. Bu yüzden bu süreci öğrenciyken atlatmak size büyük bir kar sağlayacaktır. Bir de güçlü yönlerinizi keşfetmeniz lazım. Güçlü yönlerinizi ve yeteneklerinizi keşfederseniz birazcık o alana doğru yönelirsiniz. Güçlü yönlerinizin dışında bir alanda kendinizi zorlamamanız lazım. Mutsuzluğun da temeli biraz buradan geliyor. İnsanlar yeteneklerinin dışında, güçlü yönlerin dışında alanlara yönelebiliyorlar ve vazgeçmesi çok zor oluyor. Ayrılması çok zor oluyor öyle işlerden ve bu da mutsuzluk arka arkaya alıp gidiyor. Yeni bir şeyle karşılaştığınızda öğrenirsiniz ama sevdiğiniz şeyleri öğrenmek daha hızlı gerçekleşeceği için onlara yönelmek daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Size işe bir an önce başlayın dememin sebebini şöyle açıklayabilirim. Mesela işletme okuyorsunuz diyelim ya da iktisat okuyorsunuz. Okuldan bir işte eğitilmek üzere mezun oluyorsunuz. Hiç dikkat ettiniz mi? İşletmeden mezun olan bir kişi mezun olur olmaz bir departmanı yönetebileceğini iddia edemez. Bir şirketi yönetebileceğini iddia edemez. Ama 4 yıl boyunca, 5 yıl boyunca bir şirkette çalışmış ya da kendi girişimini yönetmiş, tecrübeler edinmiş, hatta başarısız olmuş bir insan üniversiteden mezun olduğunda bir şirketin departmanını yönetmeye iddiada bulunabilir. Çünkü tecrübelidir artık. Ama normalde hiçbir şekilde staj yapmamış, bir yerde çalışmamış, kendi girişimini hayata geçirmemiş bir işletme mezunu işte eğitilmek üzere mezun oluyor. Yani aslında mezuniyeti bitmemiş oluyor. Bu yüzden üniversitedeyken bir an önce başlamak çok önemli. Asla işe başlamayı ertelemeyin. Staja gelelim. Staj imkanında şartları zorlamanız lazım. Eğer okul size staj imkanı sunmuyorsa veya staj zorunluluğu vermiyorsa bunu kendi kendinize planlamanız lazım. Eğer bir döneminizi okul dönemi içerisinde vaktinizi okuldan alıp staja veremiyorsanız yazları stajda geçirmeniz gerekiyor. Tatilinize engel olmasın. Tatiliniz ne kadar sürebilir ki? 2 kere bir haftalık tatil yapsanız 15 gün. Geriye kalan vakitlerde de tamamen staj yapmanıza gerek yok. Bir 60 günlük staj bence çok değerlidir. Okulun desteğiyle çok iyi şirketlerde normal şartlarda o şirketlerin giremeyeceğiniz departmanlarına girerek staj yapabilirsiniz. Sosyal hayatınıza veya derslerine zarar olmayacaksa işe de girebilirsiniz. Yani stajın dışında da bir işe girmeye çalışabilirsiniz. Eğer bunu yapamazsanız okulda da görev alabilirsiniz. Okulun belki idari işlerinde size görev verebilirler. Eğer öyle bir şey yoksa okulun radyo gibi benzeri projelerinde de öğrenciler çalışıyor bildiğim kadarıyla. Buralarda görev almanız size çok şey öğretecektir. Unutmayın değerli dostlar, en iyi bilgi kişisel deneyimden doğar. Bu birisinden kazık yemeniz de olabilir. Bir organizasyon bittiğinde edindiğiniz tecrübe de olabilir. Okursunuz edersiniz ama biliyorsunuz bir musibet bin nasihattan iyidir derler. O yüzden en iyi bilgi gerçekten kendi deneyiminizden geçiyor. Ve son olarak bu kadar şunu yapardım bunu yapardım falan diyorum ama asla arkadaşlarımla vakit geçirmeyi ertelemezdim. Çok erteledim. İş hayatında başarılı olacağım diye, işte girişimlerimi, şirketimizde başarılı olacağım diye çok fazla arkadaşlarımla vakit geçirmeyi erteledim. İyi de vakit geçirdim. Çok güzel anılarım oldu ama bugün olsa hem işlerimi aksatmam hem işlerimi yapardım. Planlı bir insan olurdum. Çok daha düzenli bir insan olurdum. Arkadaşlarımla vakit geçirmekten asla geri kalmazdım. Davetlere katılın, arkadaşlarınızla gezin, onlarla oturup kalkın, kesinlikle ertelemeyin. Bilhassa arkadaşlarınızla şehir dışı gezileri yapın. Mümkünse yurt dışına gidip gelin ve tatil planları yapın. Arkadaşlarınızla çok iyi vakit geçirmeye çalışın. Çünkü onlarla geçireceğiniz vakit ileride anacağınız en güzel günler olacak. İşte o nostaljinin güzelliği var ya, asıl arkadaşlarınızla geçirdiğiniz vakitlerde ortaya çıkıyor. Bitirirken size güzel bir cümleyle veda edeceğim. İş hayatına başlamak en önemli şey. Çünkü 3. sınıfa, 4. sınıfa geldiğinizde şöyle bir telaş olacak. Ben mezun olunca ne yapacağım? Kendi işimi mi yapacağım? Birisinin yanında işe mi gireceğim? İşe nasıl gireceğim? Yurt dışına mı gitmeliyim? Şurada geliştirmeliyim kendimi? Birden telaş başlayacak. En önemlisi arkadaşlar harekete geçmek. Bilhassa girişimci dostlarım çok hayaller kuracaklar. Bir şeyler isteyecekler. Ama konfor alanından çıkmaktan bahsediliyor ya genelde bugünlerde. İşte konfor alanından çıkmanız lazım. Zengin Baba Fakir Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki diyor ki, umut enerjiyi tüketir ancak eylem enerji yaratır. Umarım üniversiteli arkadaşlarıma faydalı bir bölüm olmuştur. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.